Selamün aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan sonra çekim yapacağım. Bakın bunlar kuşburnu. Sararmaya başladılar. Kızaracaklar. Erikler dallarında sarardı. İşte arkadaşlar güz geldi artık. Ağaçta erikler. Güzün geldiği her taraftan belli bakın. Baharında çekim yapmıştım sizlerle. O zaman her taraf yemyeşildi. Güneş batıyor. Akşam güneşi batıyor. Burada da karamık üzüm var arkadaşlar. Bunu bilen var mı bilmiyorum. Bakın. Bu böyle toplanır. Böyle ve yenir. Çok güzel bir tadı vardır. İçinizde hiç bilen var mı? Acaba? Bakın bakın nasıl güzeller. Oh, mis mis. Bakın şöyle. İnternetten araştırırsanız çok faydaları varmış bunun. Karamık üzümü diye. Böyle. Yaprakları ağacı sırf diken. Ama üzümü yani kusura bakmayın yiyorum da görünce dayanamadım. İşte bunlar da kuşburnu. Yeşil. Ve bak burası sararmaya başlayık arkadaşlar. Doğanın güzelliği. Evet. Elmalar. Ben yine avarlığıma gidiyorum. Biraz bir şeyler toplayacağım. İşte arkadaşlar elmalar da oldu. Büyüdüler.
Buralar yemyeşil ekinli. Şimdi ekinler derildi, toplandı. Hiçbir şey kalmadı. Bu tarafta elmalar. Arkadaşlar işte böyle buraların düzeni. Doğa baharın canlanır. Güz geldi miydi? Ölüm. Şimdi avarlığa gidiyoruz. Bir şeyler toplayalım diye. Buna da sığır kuyruğu deriz biz. O da ölüp gidiyor. Otlara falan baksanıza nasıl kurumuş. Şurası yemyeşil yoncaydı arkadaşlar. Bakın şimdi kurudu, derildi. Kuruyor işte yavaş yavaş. İşte benim sebzeliğim de böyle. Nasıl yeşildi çektiklerimde. Ve şimdi ya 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 soğanlarımı söktüm zaten. Ekerken de paylaşmıştım sizlerle. İşte soğanlarım arkadaşlar. Böyle. Burada söktüm kurusun. Bunlar da sonbahar güllerim. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Arılar bal alıyor. Hep arı üstü. Şunlar da marul tohumları. Arkadaşlar. Öyle güzel sebzelerim oldu ki şimdi karpuzlarımı göstereceğim size. Bakın işte yatıyorlar. Derya kuzusu bunlar. İşte karpuzlarım. İşte çok maşallah. Kaç tane kaç. Buralar tüm karpuz. yirmi kadar var herhalde. Ya işte ekersen bağ, ekmezsen dağ demiş atalarımız. Şimdi de bal kabaklarımı göstereyim arkadaşlar size. Tatlı kabaklarımı inşallah kış gelince tatlı yapacağız. Kuzine sobasında sizlerle paylaşacağım onu da, bakın maşallah. Oo, nasıl güzel oluklar değil mi? Renk, muhteşem bir renk.
Evet, sonbahar güllerim. Biberlerim. Arkadaşlar şu biberlere bir bakın, şunlara maşallah. Derya kuzusu bunlar. Bunlar bak. Bakın. Hepsi öyle. Patlıcanlarım. İşte patlıcanlarım. İşte salatalık desen coştu zaten maşallah. Çok. Süs biberlerim. İşte. Oh maşallah. Gördünüz süs biberlerimi. Domateslerim de güzel oldu arkadaşlar. Üstündeki kuru ot arasındaki otları yoldum. Üstlerine attım arkadaşlar. O yüzden yani domatesim değil kuruyan otlar, kuru ot. İşte şunlara baksanıza, işte kızarmaya bak, kızardı. Yiyoruz. Hmm. Kıpkırmızı. Bakın arkadaşlar işte. Ya ya. Maşallah. Hmm. Şunun güzelliğine bir bakın. Aman Allah maşallah. Bayağı da büyükler. Bakın arkadaşlar. İşte bugün bayağı kızarmış maşallah ha. Aa, bugün bayağı kızarmış arkadaşlar. Domateslerim. Bugün çok sıcaktı. Şu kurotları alayım da çekeyim bari. İşte darılarım, mısırlarım arkadaşlar. Oh, mısırlarımı gördünüz mü? Evet arkadaşlar, hadi hoşça kalın. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.